Arkadaşlar, bu videoda PC oyunlarını Android cihazlarınızda oynamanın farklı bir yöntemini göstereceğim. Hatta PES 2021 oyununu Android cihazlarınıza göstereceğim uygulama sayesinde nasıl kuracağınızı detaylı bir şekilde anlatacağım. Video biraz uzun olmuş olabilir. Sebebi ise en ince detaylara kadar giriyorum. Tabi videoda benim oynadığım PES 2021 oyunundaki performans düşüklüğünün sebebini ben kendi düşük donanımlı cihazıma bağlıyorum. Ama ekranlarınızda da şu anda görebileceğiniz üzere aslında PES 2021 oyununu 60 FPS'ye kadar en stabil şekilde oynayabiliyorsunuz. Bu tamamen cihazınızın donanımının güçlü olmasıyla alakalı arkadaşlar. Ben de Snapdragon 8 Gen 1 işlemci var ama ekranda görmüş olduğunuz bu videoda oynayan arkadaşın ise Snapdragon 8 Gen 3 var. Aslında benimki bayağı eskidi arkadaşlar. Sistemi artık yenileme vakti gelmiş diyebilirim. Tabii ki bu şekilde PC oyunlarını Android cihazlarınızda oynayabilmeniz için elbette yüksek donanımlı cihazlara ihtiyacınız olabilir. Bazı oyunlar her ne kadar düşük donanımlı cihazlarda bile çalışıyor olsa da yine de Winlator emülatörü veya PC oyunları her halükarda iyi bir donanım gerektirebiliyor arkadaşlar. Tabii videoyu fazla uzatmak istemiyorum ama sizden beğenileri alırım. Aynı zamanda yorumlar kısmına bir destek yorumu bırakırsanız sevinirim ve hype puanlarınız da kaldıysa onlara da talibim diyelim çünkü algoritmada öne çıkmamız lazım. Daha fazla uzatmadan Winlator kurulumuna geçiyorum. Şimdi arkadaşlar, PES 2021 oyununu ben Winlator@Omod üzerinden göstereceğim. Şunu diyenler olabilir: abi daha önce GameHub'un emülatörünü tanıtmıştın, ondan oynanmıyor mu diye soranlar olabilir. İsterseniz hızlıca bir bakalım. Bakın, GameHub emülatörüne giriyorum. Bundan açayım sizlere. Şimdi arkadaşlar, emülatör camiasında da böyle bir sorun var. Mesela bak, PES 2021'e tıkladım. Birçok ayar yapmaya çalıştım GameHub emülatörü üzerinden. Bu işlerden anlamama rağmen bir sürü ayar denedim arkadaşlar ama hiçbirinde oyunu çalıştıramadım. Böyle başlıyormuş gibi oluyor ama bir süre sonra oyun kendini atıyor ve ana ekrana dönüyor. Yani ne yaptıysam GameHub emülatörü içerisinde PES 2021'i çalıştıramadım. Ha, bu ben çalıştıramamış olabilirim. Belki siz kendi cihazınız donanımına göre veya ekran birimine göre direkt çalışacak. Onu da bilmiyorum ama ben de çalışmıyor. Ne yaptıysam çalışmıyor. Hatta şuradan View Details dediğimizde, detayları gör dediğimizde bunun PC emülatörüyle bilinmeyen bir uygulama olduğu anlaşılıyor arkadaşlar. Yani bilinmeyen de henüz test edilmemiş gibi görünüyor. Hatta şurada da detaylar var. Bak mesela burada desteklenen sürümleri kontrol et dediğinizde işte mükemmel desteklenen, oynanabilir, sınırlı oynanabilir veya desteklenmiyor gibi birçok açıklama da mevcut. Her neyse, ben bunu GameHub emülatörü üzerinden çalıştıramadım ama Şurada hemen göstereyim. Winlator@Omod üzerinden kuruyorum. Bir de bu Winlator dünyasında şöyle bir şey var arkadaşlar gerçekten de. Winlator'un resmi sürümü var ama Winlator'un ayrıca birçok böyle Winlator isminde yapılandırılmış ekstra uygulamalar var. Yani bu uygulamalar ne oluyor? Winlator açık kaynak kodlu uygulama olduğu için herkes, her geliştirici kendince bir Winlator yapmış. Yani kendine göre özelleştirmiş performansı bilmem neleri. Şimdi ben PES 2021 oyununu da test ettiğim kadarıyla en iyi FPS veren Winlator@Omod olduğunu keşfettim. Tabii ki bu bende yine sıkıntılara sebep oluyor. Birazdan buna yine değineceğiz arkadaşlar. Şimdi ben bunu kurayım. Hızlı bir şekilde neler yapmamız gerektiğini sizlere anlatacağım. Tabii kurduğunuz gibi direkt mesela kurduk, yükle dedim. Kurduğunuz gibi direkt PES 21 oyununu, PES 2021 oyununu çalıştıracak diye bir şey yok arkadaşlar. Şimdi burada diğer ayrıntılar kısmı var. Kurarken yine de yükleyin seçeneğini denememiz lazım ki anca bu şekilde kurabiliyoruz ve kurdu. Şimdi aç diyorum. Dosyalara izin ver seçeneğine dokunduk. Şu anda sistem dosyaları kuruluyor. Dediğim gibi bu şekilde direkt Winlator@Omod uygulamasını kurduğunuzda PES 2021'in yolunu, dosyasını bulduğunuz gibi başlatamıyorsunuz arkadaşlar. Örnek veriyorum. Container seçenekleri var. Şimdi burada bomboş bir şey var değil mi? Şu artı butonuna bastınız ve buradaki hiçbir ayarı kurcalamadan direkt şuna basıyorum. Yeni bir container oluşturdu görmüş olduğunuz gibi. Bunu 3 noktadan isterseniz silebilirsiniz veya editleyebilirsiniz. Mesela edit dediğinizde buradaki ayarları tekrar gözden geçirip kendinize göre bir şeyler yapabiliyorsunuz. Tamam mı? Birazdan buralara belki kısaca değineceğim. O kadar uzun değinmeyeceğim. Çünkü bu çok meşakkatli bir şey. Silmek istediğinizde de buradan remove yapabiliyorsunuz ve bakın yine hiçbir şey kalmadı. Şu artı butonundan yeni bir container oluşturmak zorundasınız. Şimdi container'ın ismini değiştirebilirsiniz. Ben buraya PES 2021 yazıyorum arkadaşlar. Bu şekilde isim veriyorum sadece. Direkt bu şekilde oluştur diyorum. Şimdi container oluşturuluyor. Container oluşturulduktan sonra buradaki play butonuna basarsanız direkt artık bilgisayar arayüzüne erişmiş olacaksınız. Bundan sonrası tıpkı bilgisayar gibi davranacak arkadaşlar. Görüyorsunuz bilgisayar kısmındaki klasör dosya yolumuz açıldı. Burada görüyorsunuz zaten. Her neyse. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu tarz Winlator, emülatör uygulamaların neredeyse tamamına yakını sizin cihazınızda SD kart varsa oraya ulaşamıyor arkadaşlar. Mesela Z kısmı SD kart kısmı olmuyor. Onu söyleyeyim. D kısmı sizin cihazınızın ana depolama birimi neyse o arkadaşlar. Cihazınızın ana birimi. SD kart değil burası da. Ve C kısmı da yine cihazın ana dosyalarının saklandığı, belgelerin saklandığı yer. Her neyse. Şimdi bizim işimiz D kısmıyla. Benim burada Winlator Games diye bir klasör oluşturmuşum ve burada görüyorsunuz oyunlarım bunun içerisinde. Ve eFootball burada PES 2021 üzerine basıyorum. Açıyorum. Direkt bu şekilde PES 2021'i başlatmayı deneyeceğim. Üzerine çift tıklıyorum ve çift tıkladıktan sonra bekleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü açılması oldukça uzun sürüyor. Veya buna sağ klik yapmak istediğinizde parmağınızla sürüklerken Diğer orta parmağınızla da sağ klik yapabilirsiniz. Bakın şimdi açılmaya çalışırken görmüş olduğunuz gibi burada hata verdi arkadaşlar. GPU hatası verdi. Muhtemelen ayarlarımızı tam yapılandırmadan girdiğimiz için ve PES'i direkt çalıştırmaya başladığımız için hata verdi arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi hani direkt ayarlarınızı yapmadan PES'i çalıştırmaya veya diğer oyunlar çalıştırmaya başlarsanız çalışmayabilir. O yüzden kendi yapılandırmanızı uygulamanız gerekecek. Bu ekranda geriye doğru çıkmak istediğinizde Start'ta, mesela Start'ta burada arkadaşlar Wine Boot diye bir seçenek var. Buraya tıklayıp Exit Desktop da diyebilirsiniz. Yani ana menüye dönmek için burayı da kullanabilirsiniz. Veya şöyle şunu da kapatalım. Bu ekrandayken ya bu arada açıldı enteresan bir şekilde. Onu kapattık. Belki bir uyarı verdi. Bilmiyorum. Dur bakalım. Burayı bekleyeceğim şu anda. Evet tamam. DirectX 11 hatası verdi. Birazdan bunun ne olduğunu göstereceğim zaten. Kapandı. Şimdi bu ekrandayken dört parmağımızla ekrana dokunduğumuzda böyle seçenekler çıkıyor. Ekranı şöyle sola kaydırdığımda çıkıyor mu? Bilmiyorum, çıkmıyor. Veya şöyle geriye gittiğinizde de bu ekran çıkıyor arkadaşlar. Yani alttaki bardan geri simgesine basınca da bu ekran çıkıyor. Dört parmağınızla seçim yaparsanız da, ekrana dokunursanız da bu ekran çıkıyor. Şimdi burada exit butonuna basıyorum ve çıkış yapıyorum. Burada zaten bir şey anlatamayız arkadaşlar. Oyun çalışmıyor. Oyunu çalıştırmak için buradaki PES 2021 konteynerini görüyorsunuz. Yukarıda zaten konteynerlar yazıyor. Buradaki 3 noktaya basıp editlememiz lazım. Öncelikle benim yaptığım az önce grafik hatası verdi ve aynı zamanda DX11 herhalde öyle bir hata verdi. Şimdi grafik yapılandırmamız arkadaşlar, benim cihazım tabii ki Adreno grafik birimi olduğu için ben buradan Adreno'yu seçmek zorundayım. Sizde farklı bir Adreno dışında farklı bir grafik birimi varsa, mesela OpenGL ise veya başka bir şeyse onu seçmeniz şart. Şimdi ben buradan Adreno'yu seçiyorum. Tabii Adreno'yu seçerken sistemimin kendi Adreno GPU'sunu kullanmak yerine daha güncellenmiş Adreno GPU'lar seçebilirim. Onu da şuradan yapıyorum. Bakın burada görüyorsunuz çark var. Adreno versiyonlarını buradan seçebiliyorum. Şuraya bastığımızda birkaç tane seçenek olduğunu görüyoruz. Tabii ki ekstra seçenekleri indirmek istiyorsanız Adreno versiyonu ile ilgili. Çünkü bazı oyunlar gerçekten versiyona göre de şey seçebiliyor. Grafik biriminin versiyonuna göre de kendini çalıştırabiliyor arkadaşlar. Şuradan indirme kısmına tıkladığınızda burada görebileceğiniz gibi bazı versiyonlar var. Ama ben bunları zaten kullanmıyorum. Şurada çünkü en güncel 25.1.02 olarak Turnip Driver'ı var. Bunu seçiyorum. Bunu seçtikten sonra şuralara hiç karışmıyorum. Özellikle arkadaşlar burayı 4096'dan daha düşük seçmeyin ya da no limit seçmeyin. Bazen oyun başlamayabiliyor, onu söyleyeyim. Böyle kalsın, hiç kurcalamayın, okeyleyin. Ve aynı zamanda burada görmüş olduğunuz gibi DXVK kısmı var. Burada bazı oyunlarda yani VKD3'te mesela Red Dead Redemption 1 VKD3 D3D seçeneğini seçmeden çalışmıyor. Ama bazıları Wine istiyor, bazıları DXVK istiyor falan, neyse. Ben bunu varsayılan bırakıyorum. Çünkü PES bunu destekliyor arkadaşlar.
Ve tabii ki yine DXVK'nın sürümleri de var. Onu da şuradan tıklayarak ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle tıkladım ve versiyon olarak ben genelde güncel versiyonlar seçiyorum. Ama tabii ki bazı oyunlar resmen sürüm seçiyor abi. Yani versiyon seçiyor. Diyelim ben 2.6.1.1 en güncel sürümü seçtim de bazı oyunlar en güncel sürümü desteklemiyor abi. Öyle bir saçmalık da var maalesef. Şimdi ben ama yine de bunu seçtim. Okeyliyorum. Onun dışında şuraları hiç göstermeyeceğim. Bakın buralar bu şekilde bende. Şu Environment kısmı var. Buralar çok karışık. Görmüş olduğunuz gibi bir sürü seçenek var abi. Yani oldukça karışık ama ben size önerim şu. Mesela şurada Zinc Description kısmına geldiğinizde Lazy değil de buradan Cache Hit diye bir seçenek var. Bunu seçiyorsunuz. Sonra Zinc debug'unu ben genelde siliyorum. Şuradan kaldırıyorum bunu. Shader belleği kısmını geldiğinizde burayı 4096 yapın. Bu aslında 512 de olabilir ama 4096 seçtim ben. Şimdi ve burada arkadaşlar onun dışında şu debug gördüğüm şeyleri kaldırmak istiyorum. Bu debug'u da kaldırıyorum arkadaşlar. DivX HUD kısmına geldiğimde tabii ki burada arkadaşlar sadece FPS'nin görünmesini istediğim için sadece FPS kısmının kalmasını istiyorum. Gereksiz detaylar beni yormasın arkadaşlar. Onun dışında burada bu da önemli arkadaşlar. DXVK config file'ı çok önemli. Neden derseniz performans almak istiyorsanız buradan perf x11'i seçmeniz gerekebilir. Ben bunu seçiyorum ve bunu seçtikten sonra şöyle bakıyorum, başka Wine GST debug diyor. Debug'ları siliyorum. Debug'larla işimiz yok arkadaşlar. Shader debug. Bunlar performansı düşüren şeyler çünkü. O yüzden yani arka planda ekstradan bazı debug bilgileri topladığı için gereksiz yük bindirebiliyor. Ve geliyoruz gelişmiş kısmına. Şunlara hiç karışmadım fark ettiyseniz, siz de karışmayın. Gelişmiş kısmına geldim. Bu çok önemli arkadaşlar. Cihazınızı performans, oyunların performans modunda çalışması için buradan performansı seçin. Ama burası şöyle bir şey de oluşturuyor. Bazı oyunlar Intermediate Media 8 bu neyse işte bunu seçiyor. Bazı oyunlar Compatibility'de çalışıyor. Bazı oyunlar Stability'de çalışıyor. Yani bu gerçekten karmaşık ama tabii ki ben şimdi PES 2021 oynayacağım için PES 2021 performans modunda açılıyor işin açıkçası. Buradan başlangıç uygulamaları kısmı var. Buna tıklayıp başlangıç servislerini kapat diye bir seçenek var. Ben genelde bunu seçiyorum. Arka planda boşuna başlangıç servisleri çalışıp da RAM'imizi tüketmesin abi. Windows versiyonu kısmından siz Windows 10'u seçin. Ben Windows 10'u seçiyorum. Genelde bu şekilde yapıyorum ve şuralara hiç dokunmuyorum. Direkt bunu bu şekilde okeyliyorum. Bunu bu şekilde okeyledikten sonra buradan direkt play'e geçeceğim. Ama tabii ki bazı oyunlar şuradaki bilgileri kurcalamanızı da gerektirebilir arkadaşlar. Buralar çok teferruatlı kısımlar olduğu için şimdiden söyleyemiyorum. Buralar için ayrı video çekilir. Yani çok uzun yerler abi. Burada görüyorsunuz settings kısmına girdiğinizde Box 64 versiyonu seçme gibi bir sürü seçenekler var. Yani Bunları oyuna göre kurcalayın artık siz diyeyim. Tekrar bu 3 noktaya tıklıyorum. Container'lara giriyorum. PES 2021 buradaydı ve bilgisayarı şuradan başlat diyoruz. Asıl bilgisayarımız başlamış oluyor arkadaşlar. Şimdi bilgisayar başladıktan sonra yine D kısmına giriyorum ve Winlator Games'e geliyorum. Buradan eFootball PES 2021'e tıklıyorum. Tıkladım ve buradan PES 2021'i üzerine çift tıklayabilirsiniz veya sağ klik yapıyorum. Ben open diyorum direkt bu şekilde ve açılmasını bekleyeceğiz. Tabi burada açılması biraz uzun sürebilir arkadaşlar. Siyah ekran gelebilir, sonra geri gidebilir falan, böyle bir şeyler oluyor. Yani açılması için bekleyeceksiniz. Beklemekten başka çareniz yok. Şimdi böyle bir siyah ekran geldi. Fark ettiyseniz zaten şu anda PES 2021'i pencere modunda açtı. Şimdi bunu tam ekran açmasını sağlayacağız arkadaşlar. Evet, şu anda FPS bilgilerimiz geldiğine göre, evet, yani şu sizde de FPS bilgilerinizi göstermeye başladıysa bilin ki bundan sonrası yavaş yavaş oyunun açılması demektir. PES 2021 oyunu muhtemelen benim cihazımın donanımı artık neredeyse yavaş yavaş ölmek üzere. Yani çöp donanım olmaya başlıyor çünkü Snapdragon 8 Gen 1 var. Tabii ben ne yaptıysam PES 2021 oyununda Snapdragon 8 Gen 1 ile maalesef ekranda 30 FPS, 40 FPS'leri görmeme rağmen sanki 10 FPS gibi oynuyormuş hissiyatına kapılıyorum. Öyle bir görüntü var arkadaşlar. Şimdi oyun geldi ama Snapdragon 8 Gen 3 kullanan birinin videosunu gördüm. Onda 60 FPS çok stabil oynuyordu. Onu da tabii ki videonun başında görüntü olarak belki koyarım ve belki buralarda koyarım. Emin değilim, bilmiyorum da. Böyle bir ekran geldi. Herhangi bir butona basın diyor. Tabii sizde muhtemelen dokunmatik fonksiyonları aktif etmeyi bilmeyenler olabilir. Gamepad'iniz yoksa Gamepad başta aktif olmalı tabii ki bu ekrana gelene kadar Gamepad'i buralarda çalıştırırsanız Gamepad aktif olmaz. Uygulamayı kapatacaksınız. Gamepad'i cihazınızla eşleştirip uygulamayı öyle açın ki ta en baştan Gamepad'li bir tanınmış halde oyunu açın. Burada ekrana arkadaşlar 4 parmağınızla dokunun. 4 parmak, sağ elinizin 4 parmağını varsayıyorum. Dokunduktan sonra burada Input Controls diye bir seçenek geldi. Buna tıkladığınızda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada Disable seçeneği var. En üstteki RTS'yi seçerseniz bilgisayar kontrolleri seçeneğidir bu. Bilgisayardaki gibi kontrol edersiniz. Ama Virtual Gamepad'i seçerseniz Gamepad butonları ekrana gelir. Mesela Virtual Gamepad'i seçiyorum ben ve bunu buradan okeyliyorum. Görmüş olduğunuz gibi ekrana Gamepad ikonları geldi. Ama burada şöyle bir şey olabilir. Hani her zaman Gamepad butonları çalışmayabilir, çalışabilir, emin değilim. Ama burada şu anda bakayım çalışıyor. Evet, tamam, çalışıyormuş. Şimdi buradan Türkçeyi seçiyorum. Tabii bu butonların yapılandırmasını da birazdan Unutmazsam inşallah göstermeye çalışırım arkadaşlar. Şimdi yani oyunumuzun açıldığını sizlere göstermek istedim. Pencere modunda açılıyor tabii ki bu şekilde. Ama tam ekranı nasıl yapacağınızı da birazdan göstereceğim. Müziğimizi kapatalım. Müzikler bunun biliyorsunuz telifli arkadaşlar. Telif yedirebilir. Hemen hızlı bir şekilde müzikleri kapatmamız gerek. Yani bu FPS değerleri de az aslında. Oyun içerisinde bazı grafik ayarları yapmamız da gerekebilir. Şimdi hemen direkt şuradan ayarlara gidiyorum. Müziği kapatmam lazım. Neden derseniz arkadaşlar, sistem ayarlarına tıklıyorum. Müziği kapatacağım. Telif yiyebiliriz. Ses ayarları ve buradan arka plan ses direkt kısıyorum. Tamam. Kıstıktan sonra geri gidiyorum. Burada dikkat etmeniz gereken kısım arkadaşlar işleyici ayarları. İşleyici ayarlarına gelip de mutlaka şunu yapın. Bakın grafikler normalde görüntü kalitesi yüksekte. Bunu düşüğe seçin. Çünkü gerçi ben düşüğe seçsem de cihazımla mı alakalı bilmiyorum. 40 FPS'yi ekranda görmeme rağmen oyun 10 FPS gibi çalışıyor. Birazdan göstereceğim. Şimdi alan derinliği kapalı. Bir de çözünürlük ölçeğini 50'ye çekin arkadaşlar. Zaten en düşük 50'ye çekebiliyorsunuz. Daha fazla çekemiyorsunuz. Ve diğerleri zaten en düşükte arkadaşlar. Diğerleriyle hiç oynamanıza bile gerek yok. Geriye gidiyorum ve bu şekilde bir daha geriye gittim. Sistem verileri de kaydedildi. Ama şu arayüze gelsin ve şöyle burada başlama vuruşu var. Görüyorsunuz. Yerel maç diyelim ve buradan takımlarımızı önce taraf seçelim. Hayır diyelim. Takımlarımızı ayarlayalım. Süper Lig var burada. Tabii ki Süper Lig'in olması avantaj. Süper Lig'i seçip ben Galatasaray'ı seçiyorum. Karşıma da ve buradan da Fenerbahçe'mizi seçelim. Tamam, okey. Şimdi burada bazı yerlerde uzunca bekletebilir sizde de arkadaşlar. Hem işlemcinize bağlı, hem RAM'inize bağlı, hem okuma yazma hızlarına bağlı. Ve bende şu bilgi ekranı geldiği zaman oldukça uzun bekletiyor. Şimdi bu uzun bekleyişte size tuş yapılandırmasını göstereceğim. İşte bak, oyun ipuçları kısmı geldi ya. Burada nedense böyle bir abi çok uzun bekletiyor, onu söyleyeyim. Bunu bekleyene kadar sizlere tuş yapılandırmasını göstereceğim. Ekrana yine sağ elinizin 4 parmağıyla aynı anda 4 parmağıyla dokunun ve buradan Input Control seçeneğine tekrar tıklayın. Buraya geldikten sonra Virtual Gamepad seçiliyken şuradaki ayarlar çarkına tükürdüğüme tıklayın. Burada görmüş olduğunuz gibi işte burada arkadaşlar buralara oynamanızı hiç tavsiye etmem ama opacity'yi ayarlamak isterseniz falan burada. Şimdi bize lazım olan bu arkadaşlar. Kontrol editörü. Buna tıkladık ve tıkladıktan sonra yapılandırma geldi. Artık bunların yerini istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz abi böyle. Veya mesela şunun boyutunu yükselteceksiniz. Çarkına tükürdüğüme tıklayın. Scale kısmı Bunun büyüklüğünü ayarlar. Mesela bu şekilde büyük oldu. Yani göstermiş oldum. Eklemek istediğiniz bir buton varsa onu da şu artı butonuna basıp şuraya şey geldi. Bir dakika, non kısmına geldi. Şimdi ben bunu tekrar sileyim. Ekranın herhangi bir yerine dokunun, ortaya dokunun. Burada kırmızı artı çizgi varsa sizde şuradan artı butondan ekleyeceğiniz buton bu kırmızının ortasına gelecek. Eğer bu kırmızı buradaysa buraya gelir. Buradaysa buraya gelir. Bakın dokunuyorum. Non buraya geldi. Siliyorum. Şuraya yaparsam buraya gelir. Tamam mı? Aklınıza bulunsun. Ama bunu istediğiniz yere oynatabilirsiniz. Şimdi non'un üzerine tıkladım. Çark simgesine tıkladım. Burada bu butonun görevi buton. Keyboard değil, gamepad butonu olacak bu arkadaşlar. Çünkü gamepad butonu atacağız ve burada gamepad'in hangi butonunu atamak istiyorsanız mesela buton, buna şunu seçtim. RTU neyse işte bunu seçtim. Şuradan da simge ayarlayabiliyorsunuz işin açıkçası ama bu size bağlı. Ayarlayın ayarlamayın. Bu şekilde. Ve kaydetmek istediğinizde sadece şu alttan geriye gidin. Geriye gittikten sonra Virtual Gamepad, bir dakika kaydettik mi biz? Her neyse kaydetmiş olmamız gerek. Geriye gittim. Bak burada Gamepad'i disable olarak algıladı. Tekrar Virtual Gamepad seçiyorum. OK diyorum. Bakın ortada RTU tuşu geldi. Şimdi oyun başlıyor.
Well, Istanbul is a truly unique city.
Tam ekranı göstereceğim size.
And here is the meeting of East and West, Asia and Europe, and the two parties from either side of the Bosphorus Strait involved in this eternal neighborly, representing the respective sectors of this historic city.
Bekleyin. Şuradan inşallah bu ekranı atlayabilirim. Atlayamazsam şey yapacağım. Kapatacağım. Tam ekranı alıp Gamepad bağlayıp döneceğim bu ekrana. Tamam, şimdi kapattık arkadaşlar.
Galatasaray European, Fenerbahce Asian.
Şimdi FPS yukarıda görünüyor.
It is referred to as the Intercontinental Derby, and they say it is amongst the most ferocious rivalries in European football.
Biraz sesi kısayım. Şuradan sesi kıstım ki beni daha iyi duyun diye. Başlayalım.
Like many derbies, the origins are complex, the history goes way back, but football is at its core, and that, of course, is a high-stakes business these days.
Bakın şimdi arkadaşlar, yani bakın FPS ne kadar yerlerde gibi görünüyor değil mi? Şimdi bir örnek vereceğim size, aklınız şaşacak.
This will be fiery.
FPS'yi arttırma yöntemi var. Şimdi ben de burada oldukça yani FPS çok kötü çalıştığını söyleyebilirim işin açıkçası.
This must be amongst the favoured arenas of supporters all over the world. It really does have a very special feel.
Birazdan detayları söyleyeceğim.
It's a friendly in theory, but we are expecting this to be fiercely contested.
Mesela şuna bir atalım. Okey. Şimdi abi ben de Snapdragon 8 Gen 1 var ve 20 FPS bile bu şekilde oynamaması lazım.
Well, in games of this nature, as a player, Peter, you only want to work as hard as demanded.
Sanki 5 FPS oynuyormuşum gibi.
You don't want to have to go at it full pelt. But when the opposition is what it is, all of that kind of goes out the window.
Şimdi oyunu ben bir durduruyorum. Oyunu durdurduktan sonra FPS'yi şu şekilde arttırabiliyorsunuz.
The challenge here will ask more of you, and so both teams will wish to give more than they take.
Şimdi kamera ayarlarına girin. Kamera ayarlarına girdikten sonra burada arkadaşlar kamera seçimi çok önemli FPS konusunda.
It's one of those games, Peter, where if the opposition increase their effort, you have to follow it.
Mesela stadyum kamerası seçiliyken yukarıda FPS 30 yazıyor.
We have already started here.
Açı değiştiriyorum. Tamam mı? Canlı yayın FPS 34'e çıktı. Yukarıda zaten görüyorsunuz sol üstte. Açı değiştiriyorum. Dinamik geniş 28'e düşürdü. Orta mesafe bak 40'lara 45'lere, o bayağı 50'lere çıktı yani FPS.
Şimdi kamera seçiminiz çok önemli. Aynı zamanda kamera seçiminden öte ekranda diğer oyuncuların görünmesi, taraftarların görünmesi olayı bile FPS'nizi etki ediyor. Mesela nasıl? Şuradan yakınlaştır dediğinizde mesela ben önce bu mesafeyi uzaklaştırıyorum ve taraftarların görünmesini sağlayacağım. FPS'miz düşecek. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi taraftarlar falan görünürken FPS düşüyor ama siz bunu yakınlaştırırken FPS'niz çok daha artıyor. Burada boy önemi de var. Mesela ekranda görünmeyecek diğer, hani ekranda ne kadar az oyuncu, taraftar bilmem ne görünürse FPS'niz o kadar artıyor. Enteresan ama bu böyle arkadaşlar. Çok acayip yani. Ben FPS'yi böyle arttırmanın yöntemini buldum ve okey diyorsunuz, çıkıyorsunuz buradan ve tamam, FPS arttı ama arkadaşlar ben de hala neden böyle oynadığımı soranlar olabilir. Abi yani 30 FPS'de böyle oynanmaması gerek.
Luyindama.
İşte benim burada arkadaşlar şöyle bir şey demem gerekiyor.
Mariano.
İşlemcimden mi kaynaklanıyor, başka bir şeyden mi?
Belhanda.
Ayarlardan kesinlikle alakalı olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani şöyle, emülatör ayarlarıyla alakalı olduğunu düşünmüyorum.
Falcao.
Oyun ayarlarıyla değil. Emülatör ayarlarıyla alakalı bir durum olduğunu düşünmüyorum ama muhtemelen işlemcimle alakalıdır. Çünkü Snapdragon 8 Gen 3'te ben bunu 60 FPS'de çok akıcı oynayan insanlar gördüm YouTube'da, yani var.
Bayram.
Bakın görüyorsunuz, ben de anca böyle, anca bu kadar oynatıyor arkadaşlar. <laughs> Her neyse, şimdi geçelim çıkalım. Gene 4 parmağımla dokunuyorum. Ekrana bu kısım geldi. Burada Task Manager kısmına geliyorum. Task Manager kısmına dokunduktan sonra böyle bir ekran bizi karşılıyor. Burada PES 2021'in arka planda çalıştığını gösteriyor burası bize arkadaşlar.
Gary Rodriguez.
Aynı zamanda görüyorsunuz 11 GB'lık cihazımda 8 GB'ını sadece bu uygulama harcıyor. Ve burada yine CPU değerlerinizi görebiliyorsunuz.
Luis Gustavo.
Batarya değerlerinizi görebiliyorsunuz. PES 2021 var burada görüyorsunuz. Şuradaki 3 noktaya dokunun ve görevi sonlandır derseniz eğer, buradan okeylerseniz PES 2021 tamamen kapanmış oluyor. Bunun da okeyleyin. Ekrandaki gamepad tuşlarının da silinmesini istiyorsanız gene şöyle arkadaşlar 4 parmağınızla ve tekrar buradan input controls'e gelin ve buradan Virtual Gamepad yerine en üstteki seçenek Disable arkadaşlar. Bunu seçerseniz, okeylerseniz ekranda tuşmuş kalmaz. Gamepad bağlayabilirsiniz tabii ki. Gamepad ile oynayabilirsiniz. Şimdi PES 2021 bu şekilde çalıştırdık. Bir de PES 2021'in tam ekran veya pencere görünümünü sağlayan Settings, ayarlar kısmı var. O da burada. Üzerine sağ klik yapıyorum. Open diyorum. Open dedikten sonra bizden mono eksik diyor. Yani Wine mono eksik. Uygulamanın, exe uygulamasının çalışması için mono lazım diyor. Buradan direkt kur diye seçenek var.
Siz bu şekilde kuracaksınız. Zaten download edilmesi o kadar uzun sürmez arkadaşlar. Hani düşük boyutlu bir indirme yapıyor. İndirdikten sonra da zaten kendisi otomatik olarak kuracak. Kurduktan sonra settings kısmı açılacaktır muhtemelen büyük ölçüde. Tabii ki sizde bu Wine Mono kısmı otomatik gelmezse şuradan Start kısmı var. Start kısmına tıkladığınızda System Tools Installers kısmı altında görüyorsunuz. Wine Mono burada ve aynı zamanda Wine Gecko'ya da HTML sayfaları için bunu da kurabilirsiniz arkadaşlar. İnternet sayfaları için Wine Gecko'yu kurabilirsiniz ama Wine Mono şu anda zaten iniyor. Kendisi otomatik olarak kuruyor arkadaşlar. Şimdi kursun. Wine Mono'muz kuruluyor. Şeyin arka planında kaldı bu arada. Ha, tamam, zaten kuruluyor. Geldi ön plana. Bir kurulsun. Kuruldu herhalde. Şimdi Settings'e tıklıyorum ve açıyorum arkadaşlar. Açtıktan sonra burada birkaç ayar yapmanız gerekecek. Bir de tabii ki bu mesela Settings kısmı açıldığında sizde ekranın dışına taşmış şekilde kocaman açılırsa arkadaşlar bunun sebebi şudur. Container çözünürlüğünü muhtemelen en düşüğe çekmişsinizdir demektir. Ne demek istiyorum? Belki onu da birazdan gösteririm. Video çok uzun ama çok teferruat anlatıyorum sizlere arkadaşlar. Buradan full screen seçerseniz artık oyununuz tam ekran açılır. Buradaki ayarları değiştiremiyorsunuz. Oyun 60 FPS, 30 FPS buradan seçim yapabiliyorsunuz ama tavsiyem burayı hiç karışmayın. VSYNC kısmını devre dışı bırakın genelde arkadaşlar. Buna hiç gerek yok. Okeyliyorsunuz. Okeyledikten sonra artık oyununuz tam ekranda açılacaktır. Şimdi yine 4 parmağımla dokundum ve buradan exit diyorum. Burada yapmanız gereken arkadaşlar 3 noktaya tıklayıp edit seçeneğinde screen size'ı düşürdükçe, tamam mı? Bunun boyutunu düşürdükçe arkadaşlar muhtemelen oyunlar biraz daha hani 3-5 FPS belki kazandırır size. Öyle çok büyük bir şey kazandırmıyor test ettiğim kadarıyla çoğu oyunda ama gene de bir işe yarayabilir. Deneyebilirsiniz. İşte burada çok düşük boyutlu şeyleri, seçenekleri seçerseniz şöyle bir sorun oluyor arkadaşlar. Bazı mesela seçiyorum, tamam mı? 960'a 540'ı seçeyim ya da bunun bir düşüğünü de seçeyim de tam göstereyim. 854'e 480'i seçiyorum. Bunu seçtikten sonra OK diyorum ve başlatıyorum. Şimdi Windows arayüzü bize çok daha yakın görünecek. Bunun sebebi işte çözünürlüğü düşürdükçe ekran bize yaklaşıyor. Mesela bize yaklaşırken D kısmına bastım, Winlator Games'e bastım, eFootball'a bastım ve buradan Settings'i açmak istediğimde göreceğiz ki bazı ayarlar ekranın dışına taşmış oluyor. İşte burada pencereleri otomatik ölçeklendiremiyoruz, kaydıramıyoruz. O kısımlar çok zor olduğu için alttaki onayla, kabul et gibi seçenekler ekranın dışına taşımış oluyor. Şimdi göreceksiniz zaten arkadaşlar. Bak bu kadar teferruat veriyorum ki.
Böyle hatalar yaşarsanız, bak mesela VSYNC kısmı altta kalmış ve ayarları yaptıktan sonra ulan okeyleyeceğim de nerede bu yani, hani göremiyorsunuz. Mesela pencereleri taşımak falan olayı tamam taşıyorsunuz iki parmağınızla, biri sol elinizde biri sağ parmağınızda. Mesela diyelim sol parmağınızla mouse'u kaydırırken üstünde durun, sağ parmağınızla da pencereyi kaydırın falan ama şimdi bir de ölçeklendirmeyi deneyeyim. Yani bunlar biraz meşakkat arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Yok, ölçeklendirme yokmuş zaten bunda. Sadece kaydırabiliyorsunuz abi, başka bir şey yapamıyorsunuz. Her neyse arkadaşlar, demek istediğimi anladınız siz. O yüzden buradan hemen tekrar çıkıyoruz ve hepsi bu kadar söyleyeceklerimin. Umarım anlamışsınızdır. Videoya beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.